Buralar selam, ne habersiniz? Yeni bir batılı daha beraberiz. Order destesiyle, emir destesiyle e, bugünkü maceramıza adımımızı atalım, butonumuza basalım, enemimizi bekleyelim. Çipetpet'in sesini beklerken biz düşünelim bu kez neyle karşılaşacağız bakalım. Her ne olursa olsun paralı desteğiyle karşılaşmak istemiyorum. Çok tatsız kartları var. Dolayısıyla yensek de yenilsek de bileğinin hakkıyla destesini oluşturmuş ücretsiz oyuncuları buradan selamlıyorum. <laughs> Ve kırk birinci saniyede Çipetpet'imiz geldi. Dibimizdeymiş herif, iyi mi? <laughs> Karşımızda paralı deste var brolar. Paralı Alman destesi. Hayda. Gönder gelsin bakalım. Greetings my friend. Greetings dedim, herif furry blitz piyade attı ya. End of turn. <laughs> Abi herif furry ya, iki koyuyor. Sıfır üstelik. Sıfır K ile yapıyor bu işi. Al işte. Piyadesini bir el daha ileri süremeyecek. Şu an blitzli bir şey atmazsa. Hayda, dört üç topçu attı ya. Çok mal bir durum bu ya. Eh, eh. Evet, kurtulma vakti geldi bunlarda. Ama nasıl?
Önce şu. Adam koyduğumuzda iki iki deal veriyor. Acaba bunu yapsam böyle tak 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 hepsine birden iki, dört, altı, sekiz diye koyar mı buraya? Çok merak ettim. Abi Blitz'li. Eh. Maşallah. Güle güle. Çok güzel kartlar gitti be. Çok güzel kartlar gitti. Kötü oldu. Bir sonraki turn altı koyacak bize. Oyun bitiyor gibi. Artı bir artı bir verdi tahmin ediyorum. Böylece hasarı bayağı bir artmış oldu. üç canımız var. Hasarlı olmadığı için. Oh. Wow. Datsuz. Aa! Oyun bitti. Buralar buraya kadarmış. Niye yerleştiriyorsun ki onları? Üçü vuracak şimdi gidecek. Ha, fantazi yapacak galiba. İki tane bombardımanı var. Bir piyadesi var. Döndürür müyüz? Şu gidecek. üç bir. Döndürebilir. <laughs> Blitzli adam. Oyun biter.
beş. Ah, dört de o. Aa! Abi ölmüyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Heavy armor'u buna verdiği için oldu. <laughs> Tamam bro, hak ettin sen bu şekilde ezmeyi, yapacak bir şey yok. <laughs> Abi tam bir <laughs> şey oldu yalnız. Koyu direniş halindeyiz. <laughs> Smoke screen var. <laughs> Elimde kart kalmadı. Piyadelerimi öldürüyor. Yani bir tanesini, bunu öldürmek istemeyecektir herhalde. Artı bir aldı hepsi. <laughs> Eleman gitti. <laughs> Oh mis. El sıkışalım mı?
Au! <laughs> yedi beş oldu eleman. Au! <laughs> Bismarck'la bitirdi işimizi. Neyse, en azından Bismarck'la öldük. <laughs> Buralar bir hezimetin daha <laughs> bugün sonuna gelmiş durumdayız. Ama bugünkü defans sizce de fena değil miydi? İyi direndik brolar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum yazmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.